Sıddık.
Ha.
Niye Sıddık demişler? Miraca çıkmış ya. Dönüşte demişler ki Ebu Bekir senin arkadaşın var ya. Miraca gittim diyor. Mescid-i Aksa'ya gittim diyor. O mu dedi? Saddak da o doğru söylemiştir. Onun için lakabı Sıddık'tır arkadaşlar. Aynı zamanda Hazreti Ayşe'nin babasıdır. Aynı zamanda burası onun evidir.
Ha.
Aynı zamanda ilk halifedir. Aynı zamanda hilafet merkezi burasıdır.
Ha.
Özellikleri var. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman gelir. Hatta burada cuma namazı kıldırdığı olur. Şu da Hazreti Ali Mescidi, damadın mescidi. Orada da cuma namazları veya bayram namazları kıldırırdı. Buranın diğer bir özelliği. Yeşil direkler var ya, yeşil direkler Resulullah'ın huzurunda. Orada bir direk var ki sütunu Ayşe diye yazar. Niye sütunu Ayşe diye yazıyor biliyor musunuz? Bir yolculuğa gidiyorlardı. Devenin üzeri kapalı. Güneş geliyorsa şöyle döneyim ben.
Sen şöyle aşağı insan olur hocam.
Yolculuğa gidiyorlardı. Deveden inmişti Hazreti Ayşe radıyallahu anh. Fark etmediler. Sonra gerdanlığı kayboldu. Bir gençle beraber buldular, geldiler. Yahudiler iftira ettiler Hazreti Ayşe annemize. Kötü kadın dediler. Ayşe annemiz gece gündüz o direğin yanında ağlıyordu. Çok enteresan. Bunu yayan kimdi biliyor musun? Ebu Bekir'in en çok yardım ettiği adamlardan biri bir fakirdi bunu yayan. Bunu yayan. Diyecektir ki Ebu Bekir, hani bir daha yardım etmeyeceğim. İkinci Cihan Sultanı diyecektir ki yardıma devam et ya Ebu Bekir. Sonra ya Ayşe baban evine git diyor. Buraya geliyor. Buradalar. Ayşe gece gündüz ağlıyor. Bir gün çıkmışlar Ebu Bekir'le beraber İkinci Cihan Sultanı geliyor. Burada karşılıyor Ayşe annemiz. Hoş geldin ya Resulallah deyince yönünü dönüyor. Ayşe annemiz diyor ki ben yıkıldım diyor. Ben de herhangi bir kötülük yok, ağlamaya başlıyor. Ama İkinci Cihan Sultanı konuşmuyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir kadın için ne kadar ağır bir ceza. Sonra yine bir başka gün geliyorlar. Yine karşılıyor. Yine İkinci Cihan Sultan yönünü çeviriyor. Ya Resulallah, niçin bana böyle davranıyorsun? Ya Ayşe sabret. Vahiy gelinceye kadar böyle devam edecek diyor. Tam 30 gün geçiyor aradan. Bir ay geçtikten sonra Cebrail ifk ayetini indiriyor. Ayşe'nin temiz olduğunu Allah garanti ediyor. İnnellezî câ'u bil ifki usbetun minkum diye. Ebu Bekir'i çağırıyor. Gel beraber gidelim. Beraber geliyorlar buraya. Ayşe diyor ki şurada kapının arkasına saklanmış. Yine bana sevgi göstermeyecek. Yine bana nasılsın selam almayacak diye ağlarmış, arkada görünmemiş. Fakat iki Cihan Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem gelince Esselamu aleyke ya Ayşecik demez mi? Selam verince hemen fırlamış. Ve aleyke selam ya Resulallah, ağlıyor. Ayşe, Ayşe biliyor musun? Cebrail bana geldi, vahiy getirdi, temiz olduğu ortaya çıktı artık diyor. Böyle ızdıraplı günler geçirmiş Ayşe annemiz burada radıyallahu anh babasının evinde. Bir enteresan olay daha var. Bir gün aralarında bir olay geçmiş. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh geliyor. Ayşe ile arasında olaylar geçiyor. Ve Ebu Bekir anlatacak, diyor ki Ayşe annemiz. Ama doğru söyle diyor Peygamberimize. Deyince Ebu Bekir bir tokat koymuş Ayşe annemize.